Herkese yeniden merhaba efendim. <laughs> Bugün sizinle birlikte Goose Goose Duck oynayacağız. Çok sevgili chatimle birlikte Goose Goose Gata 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 Gata. <laughs> Ya bunların osurması beni deli ediyor. Goose Goose Duck'a devam edeceğiz. Evet, o şekil. Üçüncü kez, evet. Zey geliyor musun? Zey geliyor musun Zey? Zey geliyor musun? <laughs> Steam'den indiriyorsun. Benim moderatörüm sana kod atıyor. Zorba olma. Kanka ol. Bu oyun neden kazdı öyle kardım? Güvercin ayrımı da yapıyor bu arada Naruto. Hiç sıkıntı değil Beyzoş'um. CS mi gireceksin? Okey, tamam. Gelen yoksa başlatabiliriz. Beyza şey yapmana gerek yok, yazabilirsin.
Naruto start ver.
Yeni osuruk.
<laughs> Wow. Burada görevim yok. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Çiçek ne güzelmiş. Para çek falan diyor. Saçma. Bir alana bedava saç kesimi ister misin? Sana bazı çok hızlı bir saç kesimi sakal tıraşı insanın zihnine çok iyi gelir. Sulu bir dedikodu duydun mu kasabada? Başkan eski meyhane rüşvet ver karşı. <gasps> Sence bu cinayetle kim işliyor? Başkan ve bankacı. İlginç bir teori ancak yanılıyorsun. Sonra tekrar gel. Yarı fiyatına tıraş edeyim.
Abla bas konuş yapsana.
Bas konuş.
Duyuyorum.
Bir şey olmaz canım ondan. Konuşmayı okudum sadece. Hı? Merhabalar. Hı. Şüpheli bir şey gördün mü? Arkadaşlarım biri az önce beni soydu. Yarım kalan işlerim var. Oh! Aylaklıktan dolayı götürün mü? Paramı çekiyorum lan. Sensin aylak. Aptal.
Burada bir şey var mı? Bakıyorum. Yok. Bu ne? Lan benim yine yayın gitti ya. Ah. <laughs>
Naruto benim yanımdaydı. Sonra ceset.
Evet. Ha. Peki Naruto fabrikada galiba. Okey.
Fabrika nerede? Solda bir yerdeyse
Vardı duruyordu. Okey. Çok net bir info yok o yüzden. <clears throat> Ben bu yayını şey yapacağım sanırım. Bir dakika, bitrate şeyimi değiştireceğim. Değiştiremiyorum. Ben geçe tıkladım. Şimdi bakalım nasıl olacak. Oo. Tuttum. Buradan. Aha. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Lan!
Kim yaptı onu?
Harbiden kim yaptı? Allah'ım seçemedik ya bir de. Çok tatsız oldu. Clams ve Zülfü masum, ben dedektif oldum. Peki. Clumsy. Okey. O zaman biz bir şey düzeltirken öldü galiba. Alo.
Dedektif bu arada Orant kimin öldüğünü gösteriyor. Yani kaç kimin öldürdüğünü gösteriyor.
Kimin ne zaman öldürdüğünü gösterebiliyor.
Onu gösteremiyor.
Şu görevleri yapın ya.
Net bir info yok. Okey. Üzerinde melekli ördek çıkıyor.
Öldü anlamına geliyor işte o.
Tamam.
Ama kimin öldürdüğünü göstermiyor.
Yok.
<coughs>
Aynen öyle.
Yayınımız sürekli gidip geliyor. Benim biraz <laughs> sinirimi bozdu ama. Yayın giderse yine haber verirsiniz. Herkes güvende şimdilik. Okey. Ben nerede uyandım lan öyle? Ama bak osuruyorlar, korkuyorum sonra. Git peşimden git. Git, korkutma beni. Fabrikaya gitmem lazım. Fabrika en solda. Bu ne? Kanlı bir şey var. Ben bunu inceleyemiyorum. Allah Allah. Peki. <clears throat> İyiyim ablacığım. Sen nasılsın? Bu C. Okey. Fare... Aha kaldım burada. Düştüm. Ben bir donut yemiyor muyum ya? Aha burada kaldığım için çıkamıyorum da. Çok güzel. Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Kimse de gitmemiş buraya. Kaan niye yapmıyorsun Kaan?
Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ha, yaptım.
İyi bakalım. Ay. Ha, salak. Hop. Hop. Evet hastayım ablacığım. Düştüm mapus damlarına. Nasıl yani?
Bayağı.
<laughs> İyi bakalım. <clears throat>
Ne güzel çaktırmadan öksürüyordum.
<laughs> Ay. Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bir el daha olur mu? Ondan sonra F'ne geçeriz. Çok ciddiyim. Görevdeyken öldüren bendim. Çok güzeldi. Çok tatsız. Oturuyorlar arkada falan. Hadi bir tur daha. Hadi. Hadi Naruto. Hadi Beyza. Hadi. Hadi hazır. <laughs> Vurt vurt vurt. Hadi bak. Burası değil. Burada bir şey yok. Kaptan buradaymış bakın mesela. Ben bunu bilmiyor idim. Burada bir şey yok. Polis merkezinde iki şey var. Onlara bakacağız. Bir bu var. Okay. Hiçbir şey yapmadım ya. Böyle bir şey gördün mü? Söyle bakayım. Satem alanı ısıtma geldiğini duyduk. Satem alanları ayıklayın. Ben için ücret alacak mıyım? Para verirsen olur. Vatandaşlık görevini yap. Maşallah ya. Limanın şurasına gideceğiz. Gidelim. Hadi bakalım. Osurmayın be. Osuruyorum. Oh osurdum. Gidemiyorum. Üstten mi gitmem gerekiyor? Buradan da gidemiyorum. Lan nereden gideceğim ben buraya? Buradan mı gideceğim? Tamam. Hı. Farkı bul. Bu. Bir tane mi? <coughs> Çok güzel. Aa bak gene. Bak. Yürüyemiyorum. Ha. Ben osuruyormuşum. <laughs> Görevler bitmeden şey yapamıyorum. Bakayım nerede var? Karşımda var. Evet burada. Ne diyor? Yine mi bu? Hop vurdum kafana. Hop vurdum kafana. Hop vurdum kafana. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Tamam. Buradan sonra yukarı çıkacağız buradan. Dümdük. Dümdük. Çıkamıyoruz. Aradığım kitap. Başkan, başkan. Yanlış bir mahkumiyet hakkında yardımınıza ihtiyacım var. Bu bir seçim yılı. Birkaç gümüş için süreci hızlandırabilirim. Çok param yok. İyi deneme sokak çocuğu. Günlük takvim ödülünüzü almalısınız. Tamam. Cinayetler hakkında bir şey biliyor musun? Hangi cinayetler? Suç oranı hiç olmadığı kadar düşük. Ücretsiz bir kalem alın. Kitabı rafa yerleştir. Bunu yap. Aa. Ya.
Ne oldu?
Ne oldu? Görev zaferi.
Oğlum ben ne dedim? Ben ne dedim?
Ne dedin?
Kaan'la Panda katil dedim abi.
Ah lan.
Hastaydım ben, katil değilim, ben hastaydım.
Katil olduğumu anlamadım bile şu an biliyor musun?
<laughs> Oyun biraz karmaşık.
Herkese hapşurdum ben o kadar.
Evet, çok sevgili YouTube, sizinle burada kalalım. Bu video böyle geçti. Oyunu çözmeye çalıştık ama bir <laughs> sonraki videolarda mutlaka eğlenceli gelir bu oyun. Haberiniz olsun. Kendinize çok cici bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorum yazabilirsiniz. Öpüldünüz. Bay bay.